Herkese selamlar ve iyi çalışmalar. Polinomlarda özel sorular serisine ekranda gördüğünüz soruyla devam ediyoruz. Soru öyle tatlı ki A Y T'de sorulsa tam yeridir. Çünkü gerçekten Y K S ruhuna oldukça uygun bir soru. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorunun çözümüne başlayalım. Baş katsayısı pozitif reel sayı olan Px polinomunun ardışık üç çift doğal sayı olan üç farklı kökü vardır. Köklerinden biri altı. Aşağıdaki bilgilere göre Px polinomunun x eksi ona bölümünden kalan kaçtır? Polinomun x eksi ona bölümünden kalan sorulmakla aslında bize P on değeri sorulmuş oluyor. P onu bulabilmemiz için P polinomunun denklemini bilmemiz lazım. Fakat verilmemiş. O halde verilen bilgiler ışığında polinomun denklemini oluşturmamız gerekiyor. Peki nasıl oluşturacağız? Şimdi ilk bilgiye bakacak olursak P on sıfır değilmiş. Buradan ne sonuç çıkartıyoruz? Bu polinomun köklerinden biri kesinlikle on değil. E, P beş ise sıfırdan küçükmüş. Şimdi böyle biraz kafamız karıştı. Bunların hepsini bir arada düşünmemiz biraz zor olacak gibi. O yüzden böyle sorularda ne yapıyoruz? Bütün bilgileri bir arada düşünmek zorlaşıyorsa hemen bir koordinat sistemi çizip polinomun temsili bir grafiğini oluşturmak lazım. Şimdi burada birkaç farklı ihtimal olduğu için ben birden fazla koordinat sistemi alacağım. Şimdi verilen bilgileri kullanmaya çalışalım. Köklerinden bir tanesinin altı olduğunu söylüyor. O zaman hemen e, polinomun geçeceği noktalardan biri altı olduğu için onun üzerine işaretliyoruz. Peki diğer kökler de bunun ardışığı ve çift doğal sayı olacak. Bu nasıl mümkündür? E, altı, bir önceki dört, bir önceki de iki olabilir. Böylelikle üç tane gerçek kökü olmuş olur. Bu ihtimal mümkün. Peki altıyı işaretledik. Daha sonra sekizi ve onu işaretlersek ardışık üç tane çift doğal sayı olur. Ancak şuraya dikkat. P on sıfır değilmiş. Yani on sayısının kök olma ihtimali yok. O yüzden bu ihtimal gitti. Hemen ne yapıyoruz? onu sildik. Peki bu nasıl mümkün olacak o zaman? Biri altı, biri sekiz iken diğeri de dört olabilir. Bu da bizim ikinci durumumuz oldu. Başka bir durum var mı? Yok. Peki bunları kullandık. Şimdi gelelim ikinci bilgiye. P beş sıfırdan küçükmüş. Yani polinomda beşin görüntüsü negatif olacak. E beş sayısı dört ile altı arasında, yani şurada bir yerde. O zaman bunun görüntüsü negatif olacağına göre polinom şu yeşille işaretlediğim yerden geçecek.
Temsil olarak şuradan geçtiğini düşünelim. Şimdi polinomu çizecek olursak bakın ne olacak? ikiden geçecek, dörtten geçecek, aşağı sarkacak, altıdan geçecek ve yoluna devam edecek. Ya da nasıl olacak? dörtten geçti, aşağı sarktı, altıyı ve sekizi gördü, aşağıdan yoluna devam edecek. E bu durumda polinomun iki farklı durumu oldu. Halbuki bize P onun kaç olduğu soruluyor. O zaman demek ki bunlardan bir tanesi olmuyor. Peki bunu nasıl keşfedeceğiz? Şimdi şuraya dikkat edin. Baş katsayısı kesinlikle pozitif reel sayı olacakmış. Peki şimdi burada bir duralım. Hemen bir grafik çiziyorum. Bir şey göstermek istiyorum. Eğer sevgili arkadaşlar bir polinomun baş katsayısı pozitifse, hani şöyle dalgalı bir hareket yapacak ya, bu harekete sağdan yukarıdan aşağıya gelecek şekilde başlar. Yani şöyle gelir. Kök görür veya görmez. O beni ilgilendirmiyor. Ama mutlaka sağ taraftan inceliyoruz. Bakın sağ tarafta nereden geldi? Yukarıdan aşağıya doğru geldi. İşte bu polinomun baş katsayısının pozitif olduğunu gösterir. Eğer aşağıdan gelse bu da polinomun baş katsayısının negatif olduğu anlamına gelir. E şimdi bize polinomun baş katsayısının pozitif olduğunu söylüyor. O zaman ikinci şekilde sağ taraftan inceleme yaptığında bakın aşağıdan yukarı çıkıyor. O yüzden bu bizim durumumuza uygun değil. Yani olamaz. Olması gereken durum birinci şekildeki durum gibidir. Bu durumda Px için ne diyebiliriz? A gibi bir baş katsayısı olacak. Bunun kaç olduğunu bilmiyoruz. Kökleri de iki, dört ve altı. iki, dört ve altı. Bu durumda polinomumuz üçüncü dereceden bir polinom olmuş oldu. E buradan neyi bulmamız lazım? A'yı. Bunun için de bize P üçün bir olduğu verilmiş. X yerine hemen üç yazalım. A çarpı üç yazarsak bir çarpı eksi bir çarpı eksi üç olur. E bunun sonucu da birmiş. Buna göre işlem yaparsak A buradan bir bölü üç çıkar. E bize P on soruluyordu. Polinoma geri dönüyoruz. Bu polinomda x gördüğümüz yere on yazacağız. A'yı bir bölü üç bulmuştuk. on eksi iki, on eksi dört ve on eksi altı olacak. Bu işlemi devam ettirirsek sekiz, altı, dört.
Çarpma işlemini yaparsak cevap da buradan altmış dört çıkar. Evet, gördüğünüz gibi soru aslında zor bir soru değil. Fakat grafiksiz bunu direkt görmek biraz zorlayıcı olabilir. Zaten soruyu asıl soruş sebebim de bu. Polinomlarda tıkandığımız yerde temsili bir grafik çizmemiz bizi kurtarabilir. Bunun için bu mantığı önemseyin diyor ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.